Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz.
Loose formation!
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm en son ee, bizim bu şeyi kuşattıydık. Pencano şehri. Orayı fethettikten sonra gene Lord kesmeye devam ediyoruz. Bunların son beş klanı kaldı. Ki o klandan da çok fazla üyeleri kalmadı zaten de.
Soldiers!
Piyadeyi de bir kalkan duvara alalım.
Form a wall!
Yan yana durun beyler. Şimdi bunlar bize saldıracak zaten. Süvari.
Troops!
Dur.
Cavalry!
Şöyle bir geçin bakayım.
Forward!
dört numara da şuraya geçsin.
Don't move!
Şöyle bir geri çekilin. Zaten kaç tane süvari var ki? yirmi kişi falan var. Önemli değil, benim kafam dönmeye başladı. Arazi yamuk ya. yedi tane atlı okçu geliyor. Gelsinler bakalım. Yalnız diğer ordu kıpırdamayacak herhalde. Atlı okçular vurunca onlar da gelir. Sen nasıl atlı okçusun ya? Sen bir kere tanıma uymuyorsun ki, sen ata bilmiyorsun. Deveye de vurduk. Beyler niye bu sefer böyle oldu? Kolsuz gibi attınız siz, vuramadınız kimseyi. Neyse şimdi dönüşte keserler herhalde. O da gitti. İki tane kaldı, iki tane. Hadi vurun onunla. Bu ikisini temizledikten sonra ordu hareketlenmeye başlar diye umuyorum. Bu da gitti. <clears throat> Bir tek şu kaldı. Gel bakayım. Tamam. Bunlar hiç hareketlenecek gibi değil ha. Biz mi yaklaşsak? Yok abi, bunlar kıpırdamayacak. Nereye gelirsek ama arazi çok kötü bizim için. Adamlar tam tepeye geçmiş. Ee, buraya bir yere gelsek diyeceğim, çok mu diplerine girmiş oluruz? Çok diplerine girmiş olacağız da yapacak bir şey yok.
Troops! Move! Forward! Move!
Şöyle bir gelin bakayım. Yavaş yavaş. Şimdi bizim adamlar gelirken
Soldiers!
piyade hücumlasın direkt.
Attack! Soldiers!
Kalkan duvardan bir çıkın.
Form a line!
Sıra olarak ilerleyin.
Rider! Charge! Mounted archer!
Siz de hücumluyorsunuz.
Charge!
Bunlar garnizon değil galiba. Şu benimle birlikte savaşa giren adamın birlikleri diyeceğim. Yo, gerçi garnizon. doksan küsür kişi. Buraya saldıran çocuk o kadar kalabalık değildi. Onun askerleriyle garnizon işte, karışık. Ne varsa artık. Ortaya karışık bir şeyler.
Bizim aslanlar bir koşsun bakayım. Çok süvarileri var da koymaz. Dandiktir bunların askeri zaten. Şuradan ok atsam vurur muyum? Deneyelim, biraz okçuluk kasalım. Ya hak. Gitmez lan o oraya. Şimdi gidebilir bak. Gidiyorsa da ben vuramıyorum zaten şu an. Ama vurdum birini. Atını vurdum abi. Biraz rahatsız edelim. Bizim adamlar geliyor zaten. Süvariler falan dikkat dağıtsın diyeydi. O yüzden hücumlattım. Baksana dandik bu askerler. Beyler hadi gelemediniz mi hala? Aha geldiler aslanlar. Sıkın. Daha gelemediler. Az daha yaklaş. İlerle ilerle. Burası değil sizin yeriniz. Az daha yaklaşın siz. İki adım daha ilerle. <clears throat> Vur şu atları matları. Kim varsa indirin. İndir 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 indir. Bunlar da az değilmiş ha. Okçular falan kalabalıklar baya. Beyler selamünaleyküm. Nasıl vuramıyorum ya? Oğlum nereye sıkıyor bu adam? Atla şey yapıyoruz ya ondan. Piyade gelmiş buraya. Biraz kayıp verdik galiba ya. Gerçi bizim piyade nerede? Bizim piyade geldi mi? Bizim piyade de gelmiş, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Okçulara da bir vurun artık da bitsin şu savaş hadi. Oo daha atlar duruyor ki.
Benden ölen var mı ya? Bir kişi ölmüş. Bir kişiden bir şey olmaz. Çek çek, kalkan kılıcını çek. Gerçi kılıç kullanmıyor. Gürüz mü kullanıyordu? Tamam beyler, herkes hücumlasın da şu adamları indirin artık hadi. O da gitti. Allah. Onu da indirirsiniz. Neyse dur, ben halledeceğim şimdi. Bir tek bu kaldı zaten. Diğerleri kaçıyor. Gel sen gel. Gel lan gel. Puşt ya. Yanlış yere kaçıyorsun oğlum. Herife bak ya. Lan gel şuraya, öleceksen. Ah ya, olacak olan bu. Bir saattir kovalatıyor. elli beş ölü var toplam. Çok ölmüş lan.
Enough. Enough.
Hepiniz esirimsiniz tabii ki de. Ee, tutsakları hepsini alalım abi. İçeri girer satarız da. Ya da hepsini almayayım ben gene. Kalitelileri alalım. Zaten para etmiyorlar. Loot'unuza çökerim. Loot'a acımam, çökerim. Para lazım. dört yüz, dört yüz K desek. Bunları şöyle geliştirdik. Aslanım esir aldın mı? Şunu ver bakayım bana. Al. on beş K'da param var bak ha. Şş. Hadi gene iyisin. Kalede bir şey var mı? Yok herhalde. Şuradan direkt şu arkadaşları ben bindireyim. Çoğu paralı askermiş zaten de. Paralı asker klanı da yok olsun. Harbiden lan paralı asker klanını komple yok etsem mesela, bütün paralı asker klanlarını yok etsem. Şey olur mu? Yeni paralı asker klanı çıkar mı acaba? Hiç çıkmazsa çok iyi olur. Paralı asker olmaz oyunda. Ama çıkar muhtemelen. Onu ayarlamışlardır. Şimdi şuradan dur. İçeriye bir girelim. Dur lan, burası değil gerçi. Bekle. Şehre gideceğim. Şehrin oylamasını da yapacağız da birazdan. Ben bir girip şunları da bir satayım şuraya.
Şey var mı? Burada esir yok. Tamam. Geri geliyoruz. Ticaretten altı K parası var. Tamam, buraya bir şey satmıyorum o zaman. Kim alıyor şimdi şehri? Ben aldım burayı. Ben burayı aldım. Hemen buraya bir klan daha kurduk. Güzel güzel güzel. Bir klan daha kuracağız şimdi. Hemen kuralım. Nerede ablamız? Bu abla zaten Batanyalı değil miydi? Aynen. Ablacığım.
I await.
Hizmetlerin için seni de öde-, ödüllendiriyoruz. Penkanok senin. Tamam mı? Senin klanının ismi de yerine meyve falan dediydik. Toprak olsun. Toprağa koymadık bak. Ağacın uzuvlarından gittik de. Kök falan. Toprak yoktu. Bunu da toprak yaptık. Direkt ağaç seçti lan harbiden. <laughs> Çok enteresan. Bir klanımız daha olmuş oldu. Çok güzel. Oraya artık senin orası. Oraya bakacaksın. Şimdi bunların hala beş klanı var. Doğru muyum? Doğruyum. Ee, Güney nerede şimdi? Güney. Ya Güney oradan bana gelemez ya. Güney bir tek bende mi savaşıyor? Oo, gelebilir belki. Belli olmaz. Gelirse onları da döveriz. Yapacak bir şey yok. Hızlıca benim bir şehirleri gezmem lazım. Çok seri. Çok seri bir şehirleri bir gezmem lazım. Hem şehirlerin durumuna bakalım. Şuradan bir kenti yönet diyelim. Bir on K ateşleyeyim önce. on K ateşledik. Surmur yapılıyor. Tamam, burada yapılacak çok şey var. Ticaret kaç param var? otuz yedi K. Şunları alırsın. Bunları da alırsın. Bunları alamazsın. on sekiz K. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Bir de bunu al. bin altı yüz sende kalsın. Bit dedik. Handa bir işimiz yok. Tutsakları sattık. Hemen diğer şehrimize uğruyoruz. Yakulana gidelim. Oradan bir galenle gidip şu kaleyi tekrar alabilirim ha. Gerçi o kaleyi alsam şu an elimizde tutabilir miyiz? Tutamayız muhtemelen yani. Gene gelip birisi saldırır. Ee, burayı kente girelim. Bir on K'da buraya ateşliyoruz. Burayı yöneten de yok. Ama şey sıkıntısı yok. Tamam. Onlar yapılacak. Meyve bahçesi falan yapacak. Bir ara bir milis bölgesi de yap. Ne olur ne olmaz. Senin kaç paran var? Bunun altmış bir K'sı var. Güzel. Sen şunları bir alırsın. Anasının gözü. Ne sattım lan ben? Eksi üç yüz K diyor. He, pardon. Bütün her şey seçiliymiş. Pardon. Ben de dedim ulan atlar sadece nasıl o kadar para edebilir ya? Tamam, şunları satacağım sadece. Gene eksi altı bin oluyor. Neyse, eksi altı bin koymaz ya. Ver. dört yüz kırk sekiz K oldu para. Buradan hemen şu aşağıdaki şehrime de uğrayayım. Ondan sonra yukarıya döneceğim tekrar. Karasa'da bir uğrayalım.
Sonra biraz daha bir asker toplarım ben. Yakında şimdi bak Preven'de falan mı dalsak acaba? Ya da şu kaleyi geri mi alsam? O kalede asker de yok muhtemelen şu an. Oo, buranın parası bitmiş. Buraya hemen bir yirmi k ateşleyelim. Burada yapılacak daha çok şey var. Bunlar bittikten sonra bak sen bir tur bir suru da fulle. Kuşatma atölyesini de geliştir. Kaç param var senin? kırk iki k. Şimdi bütün her şeyi şunları da satarsak bir tek zırhlar kaldı. Zırhları da üç yüz k'lık zırh varmış yalnız elimizde. Onu da öğrenmiş olduk. Bütün botları modları bir satalım. Lan botlarda daha kalitelere gelmedik bile, parası bitti adam. Çok sattık. Kaçlık bu? yirmi altılık mı? Çöp. bin sekiz yüz bir şey olmaz. Bunu da hallettik. Şimdi buradan yukarıya döneyim tekrar. Penkano'ya gidelim. Belki para geldiyse oraya Penkano'ya bir tur daha satarız. Aynı zamanda adamlarımız iyileşiyor ama şuradan daha kapasitemiz çok. Asker toplamaya devam edelim. Ne geldi? Vekillik. Birliğindeki askerlere artı on yük taşıma kapasitesi. Binek alıp satarken ticaret bilmem nesi. Birliğindeki yük hayvanlarının artı yirmi taşıma kapasitesi. Yük hayvanları alıp satarken ticaret yaptırım. Askerler taşısın o zaman yükü. Biraz da askerler yük taşısın. Aha. Bunlar bu kaleyi Aseray'dan geri alıyor. Bekle. Bunlar kaleyi Aseray'dan geri alsın. Ben de gidip aynı kaleyi kuşatacağım. Oraya saldıran yüzde doksan şeyler. Aa, Batı'ymış lan buraya saldıran. Ulan bir an şey diye sevindiydim ha. Nedir onun adı? Batanyalılar diye. Dedim şunları da bir döveyim bir tur daha. Neyse. Şimdi şuradan anlık bir işimiz yok. Ticaretlik bir işimiz var. Kaç param var? kırk dört K gelmiş yine. Güzel. Bunları okutalım. Tamam. Bunları da okuttuk tekrar. İsyan çıkmaz değil mi burada? Yo, sadakat artı ikiye bile gelmiş. Siz orada kapışa durun. Ben de şuradan azıcık daha asker alayım. Aha, aha. Ordu toplanıyor, bekle. Ordu toplandığı gibi döveceğim onları. Toplayın orduyu, toplayın. İki dakikaya oradayım. Siz devam edin. Geliyorum ben. Birkaç klan daha indirelim. Zaten son Allah. Son beş klan zaten. Bu arkadaşları hemen geliştiriyoruz. Bayağı bir gelişmesi gereken adam var. Lootları biraz atabilirim. Parayı beş yüz K'ya getirdik zaten tekrar. iki yüz kırk beş kişi oldular, hala bekliyor. Demek ki daha gelecek olan var. Bekleyelim abi. Ben de bekliyorum. Mengus katılmıyor mu size Mengus?
Mengus size katılmıyorsa ben Mengus'u bir indirivereyim şurada. Mengus gel lan. Neyse ordu daha önemli. Aha. Bana döndü salak bir an. Neyse git ya. Uğraşamayacağım şimdi seninle. Ordu daha iyi. Bir kişiyi kovalayacağım, şu orduyu kovalayayım da. iki yüz kırk beş kişi hala. Gelmedi mi lan başka biri? Birilerini bekliyor gibi. Sen Pankano geliyor gibisin. Öbür kaleye geliyor. Gel bakalım. Gel gel şöyle gel. Devam et devam et. Hiç hiç yok bir şey yok, sen devam et. Mengus seksen kişi oldu bak orada. Allah tıklayamadım lan adama. Ulan geceye kaldı ya. Gündüz ya, arazi yüksek tarafı bize gelsin diye şey yaptım da sen de katıl, sen de katıl. Gir gir sen de gir oraya. Oğlum adamlar dışarı hücumladı ya. Ağzınıza tüküreyim ya. Yok hücumlamadılar, tamam bekle. Bir hücumlar gibi yapıp geri çekildiler herhalde. Katıl sen de. Heh. Şimdi döveceğim sizi. Tam garnizon yanıma gelmediyse bütün loot bize kalacak demektir. Ayrılın beyler. Ne shield ol lan, dur dur. Heh. Hazırız. otuz sekiz atlı okçu mu? Nereden buldunuz lan siz onları?
Arrows! Forward!
Şöyle bir gelin bakayım beyler. Şu atlı okçuları önce indirelim. Sonra diğerlerine dalarız. Bunlar nereden asker toplamış da atlı okçu bulmuş lan? Bunlar köprüye mi kaçıyor? Galiba. Kaçsınlar. Beyler şunları vuralım şu arkadaşları. Kuzeyit askerleri falan filan var ya. Bunlar bir tur Kuzeyit'e gitmiş gibi bak. Hepsi Kuzeyit askeri lan bunların. Oralarda bir tur atmış gibi bunlar belli. Dandik bu askerler. Bak yarısı atından düşmüş zaten. Nereye kaçıyorsunuz? Aa saldırıyorlar. E, kıpırdamamıza gerek kalmadı. Gelin bakalım. Ee, beyler çok hafif daha bir aşağı doğru inebilirsek arazi şeyinden dolayı.
Archers, move!
Azıcık daha ilerleyin bakayım. Azıcık daha aşağıya inin. Çok arkada kalanlar görmüyor çünkü.
Orduyu yana kaydırmışım biraz da bir şey olmaz. Tamam, bunlar yokuş yukarı çıkacak şimdi. Yavaşlayacaklar. Bu taraftan bir on beş atlı girmiş. Girmeyi denedi daha doğrusu. Gel bakayım. Neyse ben şunu kestirdim gözüme. Oo. Selamünaleyküm. Kimseye de vuramadım maşallah. Niye böyle oldu bu? Yavaş lan. Ya bunların piyadesi de bitmiş ki zaten. Yine kimseye vuramadım lan. Bir şeyini denk getirince çok güzel oluyor da. Denk getiremeyince de hiç kimseye vuramıyor. Siz niye bir saattir beni kovalıyorsunuz? Gel bakayım hadi. Gel hadi, durdum ha. Bir tanesi de karakter lan, öldürecekler beni ha. Beyler sakin.
Everyone, charge!
Hücumlayın lan. Hadi bakayım. Var mı başka delikanlı? Öldü o. O da öldü. Var mı başka? Oo, ata biniyor zannettim yani. Kaçıyormuş. Dur o ikisini de indireyim. Bir saattir okluyorlar beni. Gel gel seni de keseceğim. Hop. Ulan atla bunu çiğnerdim normalde de neyse. Şimdi bir saat uğraştırır. Kaç kişi yakaladık? bir, iki, üç. üç mü? yirmi asker ver, atarız kaleye. Ee, şehre de atabilirim gerçi. Şehir daha önemli. Gerçi buralarda takılıyorum zaten. Bir şey olmaz da. Buradan seviyenizi şöyle bir ayarlayıp çekelim size. Lootunuz yerde kalabilir. Adamlarımız gelişsin. iki yüz doksan beş tane fiyan şampiyonumuz var. Mis gibi. Şimdi burada kaç kişi var? altmış sekiz savunan var. Milis var diyor lan sadece. Doğru. En son savaşta buradaki garnizon bittiydi. O zaman buraya garnizon atalım hemen. Şöyle bir on yedi kişi salladık. Ya da parası yok da acaba. Gerçi bu değil mi buranın şeyi? Var mı lan senin paran? on altı K parası var bunun ya. Para sıkıntısı çekmiyor. Öyle bir derdi yok yani.
Yakaladıklarımızı da kaçırmadan hemen indirelim. Zaten ikisi paralı asker galiba. Ya da bir tanesi, emin değilim. Sen paralı asker misin? Taraf mı değiştirdin acaba? Evlenmiş falan da olabilir. Şurada gezen bir eleman vardı. Neydi onun ismi? doksan kişi oldu en son gördüydüm. Aha, bir ordu daha gidiyor. Çok güzel. Sen nereye gidiyorsun? Dur gitsin. Arkadan ko- bak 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 bak. Çakala bak bak. Ne yapıyorsun sen burada? Benim çocuğumu kıstırıp döveceksin. Asker yollayacağım. Dört ölü mü? Çok öldü lan. Neyse şöyle bir atalım. Yalnız ben kimseyi alamadım. O zaman bizim adamlarla bir konuşmamız lazım. Loot'unuzu alabilirim şimdilik. Bir kişi sende. Sen bir gel. Bunu bana bir ver bakayım. Oo, Kaladok güzel. Sende var mı? Bunda da sekiz tutsak var diyor da yok. Bunda esir yok galiba. Gene bir bakayım da şöyle. Yok. Ulan bir kişi miymiş bu? iki yüz kişi Kaladok. Neyse indirelim. Madem öyle. Kaladok efendi de bir elensin. Yeni birini seçtiler tabii ki doğal olarak. Bunları geliştiriyoruz. yüz sekizliği yakalar mıyım? Yetişirsem yakalarım. Niye yakalamayayım? Ya da gitsin o başka orduyla gelsin. Başka orduyla gelsin. Lan gitme, otuz altı kişi peşinden gidiyor bir de adamın. Kim saldırdı? Aseray. Barışmıyorum. Aseray'ı da keserim. Barışmayacağım. Ödediğimiz haraç azalır hem biraz. Şöyle yaptık. Şimdi aslanım seni yanıma alacağım.
What do you want, stranger?
Gel. Bir kişi olsun en azından da klan kurduracak olursak sıkıntı çıkmasın. Sonra adam bulamıyoruz. Ee, şunları alıyorsun. Bunları alıyorsun. Bunları alıyorsun. Bunları alıyorsun. Sonra ben sana şuradan parça parça zırh satmaya devam ediyorum. Zırh kaçlık var? yirmi üçlük. Oğlum o kadar zırh topladık. Hep çerçöp ha. Bana yorumlarda yazanlar oluyordu abi kaliteli zırhları hep yere atıyorsun diye. İşte çıkmıyor kaliteli. Bak otuz ikilik çıkmış mesela bak. Bu iş yapar. Bir tık daha hafif. Ben bunu giyerim. Daha şekilem. Mesela onun yerine hanıma da hanımınki kaçmış? yirmi beşlik. Hanıma da benden çıkanı veririz. Hanım otuz ikilik al sen bunu giy. Bak en sağlam kafa zırhı kırklık mesela. O kadar loot'un içinde.
Adet fazla adet. Burada on dörde dokuz bak. Bu iyiymiş mesela. Ama bu imparatorluk zırhı gibi ya. Bunu giydirmem. Ya iki zırh değeri yükselecek diye şey yapmaya gerek yok. Kaç kas var bunun? on altı kas var da. Normal zırhlarda ne var bakalım. Bak zırhlarda otuz iki on iki, şey otuz dört on iki on iki. Hep çıkan zırh. Hep düşüyor zaten o. Neyse tamam. Geriye kalanları bir satalım. Parası bitti. beş yüz on iki k para. Allah bereket versin. Nereden baksan güzel para. Ee, şimdi yeni klan kurdurmak için yeni bir toprak almaya gidebilirim. Ama Aseray sıkıntı çıkardı. Buralarda gezmem lazım. Şuraya gidelim. Şu kaleyi gene almayı düşünüyordum da. Aseray savaş açtığı için şuralarda takılacağım. Şimdilik hedefim Aseray değil. Şu an hedefim hala Batanya. Batanya'dan sonra bize kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Bize kalırsa inşallah ki gerçi birkaç bir yer daha kuşatıp aldık ama şu Aster Kalesi'ni de kuşatabilirim. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.